Lan kalk kalk, bir şey oluyor. Anam oyunum kastı. Anam.
Benim de.
Abi kasma abi. Abi abi kasma abi. Allah be.
Oğlum.
Kesin iletişim kopacak ya. Bu ne ya? Hadi reis. Al bizi. Oğlum böyle alınır mı ya? Bu çok saçma olmuş ama.
Ya oğlum kaçırıyor işte.
E kanka böyle kaçır. Allah. Ben uçtum. Ben komple böyle adayı güzelce çekecek sanıyorum. Klasik kaçırmayı yap.
Oha.
Aa oğlum ağaç gidiyor. Benim evladım.
Yine aynı yer.
Oğlum neredesin?
Lan ayrıldık mı?
Ayırdılar bizi. Ya savaşacağız mı? Ananı satayım.
Oha.
Silahlandırılmamışsın ve her yerde birlikler var. Peşimizde olabilirler. Bombaların bulunduğu kaçırma odasını buldum. Bu devriye geçince seni oradan çıkaracağım.
Çıkar reis beni. Beni çıkar. Çıkar reis bizi. Baba helal ki.
Tamamdır. Yürü. Fazla vaktimiz yok.
Nereye gidiyor?
Nereye gideceğiz? Beyler yürüyün. Beyler benle gelin.
Ya vurmayın ya.
Devriyeleri atlatacağım bir yol bulacağım. Devriyeleri atlatacağım bir yol bulacağım.
Lan biz ayrı yerdeyiz ama adamlar beni takip ediyor şu an. Gelin beyler.
Bir kişim var.
Birbirinizi kollayın.
Allah belanı.
Birbirinizi kollayın.
Tamam abi.
Görülürsen işimiz biter.
Aha.
Aha buluşuyoruz lan.
Tamamdır, gittiler. Hemen hallediyorum.
Aha buldum. Ha sen değil misin?
Kan neredesin? Oğlum sen yoksun.
Hadi, hadi ama.
Evet sen yok.
Geminin başka taraflarındayız.
Tamamdır, hadi gidelim.
Aç kapıyı, aç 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 aç.
Görülürsen köprüyü hızla geçmeye bak.
Anam U F O'lar çıkıyor. Oha.
Ne oğlum, bizi nasıl fark etmiyorlar?
Şu an fark edilmemiz lazım. Aa fark etti.
Görüldü. İlerle.
Görülmemiz çok normal. on kişi geziyor. Kaçın kaçın beyler. Beyler kaçın. Beyler yürüyün.
Oğlum kastım.
Dikkat.
Anam vuruluyoruz. Beyler vuruluyoruz.
Aa, buluştuk mu?
Allah.
Aa,
Silah lazım.
Tamam, biraz düşüneyim.
Sulanalım, öldürecekler.
İleride bir nakil tüpü var. O işe yarayabilir.
Şurası açılıyor. Şurası şurası. Sağ taraf. Kaan senin biraz bağırman gerekecek çünkü oyunun sesinden seni duymuyor.
Tamamdır. Nakil tüpü devriyeleri geçmeni sağlayacak.
tamam.
Ana uçuyoruz.
Organik maddelere göre yapılmamış. Umarım problem yaratmaz.
Nasıl oğlum? Öleceğiz.
Aa, aa öleceğim.
Ama buluştuk mu?
Güvende gibiyiz.
Ya aa kanka arkana bak arkana.
Şimdilik. Tetikte kal.
Aa, geldim.
İleride bir nakil tüpü daha olmalı. Hava akımını tersine çevirmeliyim.
Soldan gidelim.
Bir dakika ver.
Ya oğlum herkes birbirine yapışıyor.
Oho, uzaylılar.
O ne lan? Oğlum siyah ve beyaz ajanları yakalamışlar.
Evet, gördüm.
Yazık oldu oğlum ya. Adamlar hiçbir şey yapmıyor. Buradan mı gideceğiz?
Tamamdır. Bekle. Şunu şöyle yapsak. Sonra da böyle yapsak. Tamamdır. Tüpte gir.
Gir gir sağdakine girdim.
Bu seni direkt kaçırma odasına götürecek.
Ben başka bir yere yok. Aa, buluştuk.
Aha. Şşt.
Ah güzel. Bombalar yerinde.
Gel kanki. Tuhaf tesis burada.
Aa,
Gidiyor. Gidiyor. Ben gidiyorum. Gel yanıma. Yanına canım. <laughs> Hayırdır bana baktın.
Ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Sen de çantaları bombaların yanında tut. Tamamdır. Etkinleştirme sekansını başlatıyorum.
Oraya mı gidiyorsun? Vallahi oraya gidiyorsun.
bombaları atıyorum.
Bir dakika. Neler oluyor?
Vay.
Sinyal kesildi.
Abi biliyordum ben sana dedim bak.
Evet dedim.
Bir yolunu bulacağım. Hayatta kalın yeter.
Kanka bu küp değil mi? Aa.
Alper çık şuradan.
Kanka küp küp.
Bu imkansız.
Oha. Yes be.
Oğlum Marigold demişti beklemediğin şeyler çıkabilir diye.
Bundan tamamen kurtulduk sanıyordum. Son seferinde neredeyse adayı yok ediyordu.
Kanka küp reis yapma be. Uçuruyor mu yine? Vallahi uçuruyor ama hasar veriyor.
Neredesin?
Kanka neredeyim? Dur sen, sen neredesin? Ha. Geliyorum.
Ha.
Hayır.
Bu? Aha.
Ölüyor.
Tamam, şuna şöyle sağlam ve hızlı bir darbe gerek.
Öl Oğlum ben öleceğimizi söylemiştim. Hayır. Hayır.
Ölürsek ne olacak?
Çantalarınızı silahlandıracağım.
Lan ne oluyor?
Dikkat edin! Dikkat edin!
Ana. E küp söndü.
Pencereye koş. Bombaları etkinleştirmeliyiz. Hemen! Etkinleştirme sekansı iyi gidiyor. Neredeyse bitti.
Müco.
Ha.
Oğlum herkes öldü baksana. Dört kişi falan.
Evet.
İşte tamamlandı.
İki dakika içinde biz sıçmazsak da bir şey.
Üzerinize düşeni yaptınız. Şimdi de ben yapmalıyım. Umutsuzca yenilmekte olduğumuz bir savaştayız.
Bu ne olacak ki?
Sizi eve geri getirmeyeceğim. O şeyin adaya geri gelme ihtimalini de düşünmek zorundayım.
Kanka ben sana dedim bu bizi gemide bırakma,
Tamam, bu kadarmış.
Aynen, aynen.
bırakacak dedim. Şşt, oğlum oyun Fatih'den daha iyi teori yaptım.
Aha.
Reis biz sıçtık. Oğlum adam dokunuyor.
Aa.
Aa gel gel.
Aa, biz de intikam alıyoruz.
Aa iyi taraf yaptık küpü.
Oha.
Aga be, duygusal mısın be? Gemiyi ele mi geçiriyoruz?
Yukarı çıkıyoruz.
Yukarı çıkıyoruz gacı. Oğlum bu, bu event güzel.
Evet güzel.
Yani şu anlık iyi. Nereye çıktık lan?
Müzik sende de kesiliyor mu?
Bende kesilmiyor.
Oha. Pencereye bak.
Bir anda aydınlanacak mı burası? Oy.
Sese bak be.
Bunlar, burası bunların yeri mi?
Evet.
Aa, bunlar o küçük kapakçıklar.
Öyle lan bir şey çıkıyor.
Oğlum kaç tane var?
Oha.
Kanka küpü bunlar üretiyormuş harbi. Kaç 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 öldür kaç. Oha hepsi küp. Aha. Baba bayıldık ki.
Aha düşüyoruz.
Kanka küpler düşüyor. Eyvah. Slon aferin kardeşim, daha da kötü yapıyorsun.
Yes, harita değişecek.
Ha, harita bu sefer büyük değişecek bu arada. Lan küp bana çarptı. Yürü git.
Kanka Süpermen. Lan bir gemi geliyor.
Kanka gemi geliyor. Gemi reisi. Ne bahtsız bir adamım ben ya. Suratıma gemi çarptı.
Ah be.